Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar evet, sınırımıza kadar artık yaklaştılar. Bizim sınırımıza EDİRNE'ye 30 kilometre mesafedeki Dedeağaç bölgesinde, o bölgelerde NATO gelip tatbikat yapacak. Şimdi bazı insanlar şunu demesinler. Ne var ki bunda? NATO'nun sürekli yaptığı şey tatbikat yapıyor. Her yerde, Avrupa'da da yaptı, birçok bölgede yapıyor. Hayır, öyle değil. Burada iki tane önemli bir sebep var. Birincisi, bu tatbikat bizim sınırımıza 30 kilometre mesafede ve bize çok yakın. İkincisi de bu tatbikata biz NATO ülkesine, NATO'ya üye olan bir ülke olduğumuz halde davet edilmedik arkadaşlar. Yani Türkiye davet edilmiyor. Türkiye'nin sınırında, dibinde bir tatbikat düzenleniyor. Bunun anlamı nedir? Bu bir mesajdır. Ya bu gizli, çok böyle anlaşılması güç olan bir mesaj değil. Çok açık bir mesaj. Bu tatbikatın hedeflerinden birisi de sizsiniz demek anlamı çıkıyor. Biz öyle anlıyoruz ki daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. NATO'dan Türkiye'nin çıkma olayı bazı olayların başlamasının sebebi olacak diye bahsetmiştik. Takip eden kardeşlerimiz hatırlarlar. Daha sonra 2025 yılına girerken 2025 yılında bizi neler bekliyor diye bazı hadis-i şeriflere bakarak, alametlere bakarak yorumlar yapmıştık. Aynen dediğimiz gibi de ilerliyor. Hatırlarsanız o videoda, ki ilerleyen zamanlarda o videodaki bazı bölümleri tekrar izleteceğiz. Hatırlamayan veya yeni takip eden kardeşlerimiz için hatırlatma yapacağız. Orada demiştik ki 2025 yılına girdik. Bu 2025 yılı içerisinde Asya'da bazı gerilimler olacak. Asya'da işte Hindistan, Pakistan arasındaki gerilimi hep birlikte gördük arkadaşlar. Bunun sebebi de malum ülke, bugün Filistin'e zulüm yapan ülkenin Abraham Accord dedikleri, yani İbrahim Anlaşması dedikleri anlaşma dahilinde etrafında ülkeleri toplamaya çalışıyorlar. Kendileriyle olmayan ülkelere bazı mesajlar veriyorlar, gözdağı veriyorlar. İşte Pakistan'a teklif sundular. Pakistan kabul etmedi İbrahim Anlaşması'nı. Ne oldu? Hindistan'ı onlara musallat ettiler. Takipçi kardeşlerimiz şimdi hatırlayacak. İşte biz de İbrahim Anlaşması'na katılmadığımız takdirde, ki katılmayacağız, İsrail'in bunca zulmüne, Filistin'de yapılan sıkıntılara rağmen gidip de onlarla anlaşma yapacak halimiz yok herhalde. Katılmayacağız. Bu defa ne olacak? Bize de bir mesaj vermek isteyecekler. İşte ilk mesajlarını veriyorlar bu şekilde arkadaşlar. İşte bugünkü mevzunun arkasında kim var aslında? O mali ülke var. Şu an görünmese de, o tatbikatta bulunmasa da asıl perde arkasında o malum ülke var arkadaşlar. İşte onlar tatbikat yaparak bu şekilde bize bir mesaj veriyorlar. Kiminle beraber olduğunuzu seçin.
Kiminle birlikte olacaksınız? Melhameye gidiyor dünya. Onlar artık melhame için hazırlık aşamasında çalışma yapıyorlar. Yani şu an melhamenin hazırlığı yapılıyor. Bu iki gizli sürekli anlattığımız güç tarafından, dünyadaki örgütler tarafından. Onlar kendi etrafına dünya ülkelerini çekmek istiyorlar. Her ülkede oturuyor masasına kendi halkının, vatanının, milletinin çıkarı doğrultusunda neler yapması gerektiğine karar veriyor. İşte bizim ülke olarak demek ki seçtiğimiz tarafta arkadaşlar kendi menfaatlerimiz doğrultusunda İsrail'in tarafı olmayacak. Bu anlaşılıyor. İşte bu defa İsrail'le birlikte olmadığımız için bu gibi mesajlar vermeye çalışıyorlar bize. Bu yapılan tatbikattan açık bir şekilde bu anlaşılıyor. Şimdi bazı kardeşlerimiz merak edecek belki biz böyle konuşurken yeni izleyenler vardır. Hemen kısaca onu da söyleyelim. İki gizli örgüt derken ne demek istiyorsunuz? Hadis-i şeriflerde anlatılan 1400 yıl önceden Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği iki grup, iki fırka o gün ahir zamanda dünyanın en güçlüleri. Yani iki fırka ayrı fırka dünyanın en güçlü her bakımdan, maddi bakımdan, insan gücünden, teknoloji bakımından bugün en güçlü iki grubu var. Aynen hadis-i şerifte buyurulduğu gibi. Ve bu iki grubun davası bir olmasına rağmen tek davaları vardı. Neydi bunların davası? İşte Irak işgali, Arap Baharı, Suriye'de yaşanan olaylar, Müslümanlara yapılan yıllarca, son yıllarda yapılan zulümler. Bunlar ne yapacaklardı? Davaları açık. Tek davaları vardı. İslamiyet'i yok etmek, tek dünya devleti kurmak. Amaçları buydu. G20 zirveleri yapıyorlardı. Sürekli G20 zirvelerinde Rusya, Çin, Amerika, İngiltere, Fransa, İtalya, Avrupa ülkeleri hepsi kankaydı arkadaşlar. Yani birbirleriyle iyi anlaşıyorlardı. Ta ki ne zamana kadar? O gökteki yıldız, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği yıldız geçene kadar. Neydi o yıldızın ismi? Lulin yıldızı diyorlar. İşte 2009 yılında geçen Lulin yıldızından sonra dünya değişmeye başladı. Aynen Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği gibi. Peki diyeceksiniz bu yıldızın Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde bildirildiği yıldız olduğunu nereden bilebiliriz? Yıldızın tarifi var. Aynı tarifte birçok yıldız geçebilir. Evet, Efendimiz Aleyhisselam bunu da düşünmüş ve o yıldızın alametlerini söylemiş bize. Bu yıldız geçmeden önce, o yıldızın özellikleri neydi? Bu konu hakkında zaten video yapmıştık. Gittiği yöne doğru boynuzu var. Arka tarafı çatal gibi böyle bitişik birbirine değecek halde. Aynen Lulin yıldızının şekli de bu şekilde arkadaşlar. Batıdan doğuya doğru seyrediyor. Doğudan batıya doğru hareket ediyor. Ön tarafta da boynuzu var. Aynen hadis-i şeriflerde bildirildiği gibi. Ve bu yıldızın alameti nedir? Yani bu yıldız o yıldız mı olduğuna nasıl emin olabilirsiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bilgiler veriyor. O gün o yıldız geçtiği tarihlerde Abbasi Meliki, bugün Abbasilerin ülkesi olarak neresi biliniyor? Irak. Horasan Meliki, Horasan'da İran biliyorsunuz. Büyük bir bölümü, Horasan'ın büyük bir bölümünü İran oluşturuyor. Irak'ın yöneticisi İran'ı ziyarete gidecek buyuruyor. Tam yıldızın geçtiği günlerde, aynen günlerde, o günlerde Irak lideri İran liderini ziyarete gidiyor arkadaşlar. Bu bir.
Diğer bir alamette bu yıldızdan sonra Arap fitnesi denilen bir fitne başlayacak. Hiçbir Arap'ın evini bırakmayacak. O fitne bütün Arapların evine girecek buyuruyor. İşte Arap Baharı başladı 2010 yılında. Nereden başlıyordu Arap Baharı? Sidi Buzeyid denilen yer var arkadaşlar. Cezayir'de. Oradan yani Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Zeyit mıntıkasından başlayacak. Aynen hadis-i şerifteki gibi Sidi Buzeyid denilen yerde bir zabıtanın kendisini yakmasıyla birlikte alevlendi olaylar ve bütün Arap ülkelerine yayıldı. En son nasıl bitecek buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Kısa kısa özet olarak anlatıyoruz. Mısır'a Alaca Karga'nın lider olmasıyla birlikte o Arap Baharı denilen yani Arap fitnesi bitecek. Aynen öyle Sisi darbe yaptı. Mısır'ın başına geçti ve Arap Baharı bitti arkadaşlar. Hadis-i şeriflerdekiyle benzer aynen olaylar yaşandı. Yani Alaca Karga ne dedik? Kim dedik? En iyisini Allah bilir ama alametlere baktığımız zaman Sisi görünüyor dedik arkadaşlar. Bu yıldızın alametleri. Ve bir alametin daha saydı Efendimiz Aleyhisselam. Çok ilginç bir şekilde ondan da bahsetmiştik. Bu yıldız geçmeden hemen öncesi büyük bir susuzluk yaşanacak dünyada. 2009 yılında geçti bu yıldız. 2007 ve 2008 yıllarında çok yüksek bir kuraklık yaşandı. Hatta dünyada neler konuşuldu o gün? Su savaşlarından bahsetmeye başladı ülkeler arkadaşlar. İşte bu yıldızın geçmesiyle birlikte o sorun ortadan kalkacak denildi ve 2009 yılından sonra yağmurlar yağdı. Hatta 2009 yıllarında öyle şiddetli o kuraklığı bitirecek öyle şiddetli yağmurlar yağacak ki birçok sel felaketi görülecek buyuruluyor hadis-i şerifte. Aynen o yıllarda bizim Türkiye'de dahil birçok dünyanın birçok bölgesinde büyük sel olayları yaşandı. Araştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu geçen 2009 yılındaki Lulin yıldızı bu kadar alametin bir araya gelmesine rağmen bu yıldız o yıldız değildir diyebilir miyiz biz? Diyemeyiz. Peki kesin %100 o yıldızdır diyebilir miyiz? Onu da diyemeyiz. Neden? Alametler onu gösteriyor ama bu kadar olay, bu kadar yaşanan alametlerin bir araya gelmesi Allah Teala her şeye kadirdir. Acaba diyoruz bir dahaki yüzyılda aynı olayları, aynı yıldızı, bütün bugün dünyada yaşanan olayların aynısını bir benzerini bir daha tekrar yaşatabilir mi Allah Teala? Tabii ki yaşatabilir. Hani muallak kader, mübrem kaderden bahsetmiştik. Böyle bir ihtimal olduğu için %100 konuşamıyoruz ama biz işin perde arkasını, hikmeti ilahi bilmediğimiz için biz neye bakacağız? Zahire, alametlere, hadis-i şeriflere bakıyoruz. Buna da baktığımız zaman bütün olayların çok yaklaştığını görüyoruz arkadaşlar. İşte biz malum ülkeyle anlaşma yapmadığımız için bugün sınırımızda bir tatbikat düzenleniyor ve bize bir mesaj verilmeye çalışılıyor. Yani bizimle olmazsanız bu şekilde sıkıntılar çekeceksiniz. Tabii bizim yetkililerimiz de onlara gereken mesajları mutlaka verecektir. Bu şekilde dünyada olaylar ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Melhame-i Kübra öncesinde ne yaşanacaktı? Malum ülke, bugünkü Filistin'e zulüm yapan ülke Kudüs'ün Mescid-i Aksa'nın olduğu bölgelerden çıkarılacaktı arkadaşlar. İşte oradan çıkarılmaları onların bugün An meselesi artık yaklaştı. Buradan şöyle bir mesaj da verelim. Haçlı seferine hazırlanıyorlar. Hristiyan alemi, işte bir taraf dediğimiz karşı taraf. Bu Haçlı seferini İsrail üzerine yapmayı düşünüyorlar. Ve bunu yaparken birçok ülkeden, Orta Doğu'da veya Avrupa'da, dünyanın birçok ülkesinden yardım almak istiyorlar. Birçok ülkede kendi menfaati için, vatan için, halkları için onlarla bazı anlaşmalar yapabilir. Ki bu Efendimiz Aleyhisselam zamanında da Yahudilerle bile Efendimiz Aleyhisselam'ın biliyorsunuz anlaşmaları oldu. Bazı çıkarlar doğrultusunda dostluk kuramayız. Ki Kur'an-ı Kerim onlardan size dost olmaz diyor açıkça. Zaten dostluk kuramayız ama ne olur anlaşmalar yapabiliriz. Onlar bizi bilir, biz onları biliriz. Yani Hristiyanlar Müslümanları bilir, Müslümanlar da Hristiyanları bilir. Buradan şunu da söyleyelim. Hristiyanlar bu şekilde oyalanarak madem böyle bir hareket yapacaksınız, başlatacaksınız. Birçok her gün Müslümanlar, çocuklar, kadınlar, yaşlar, hastalar orada malum ülke Filistin'de katlediliyor. Her geçen gün bunların sayısı artıyor. Gazze'de yaşanan olayları görüyorsunuz. Artık insanlar bütün dünyanın gözü önünde çok büyük bir felaketten geçiyor arkadaşlar. Orada insanlıkta sınav oluyor. Dediğimiz gibi zaten bu neyin habercisi? İnsanlığın başına büyük bir belanın geleceğinin habercisi. Bu bela bütün dünyaya yansıyacak demiştik. Bu ayet-i kerimelerde de hadis-i şeriflerde de bildiriliyor. İşte onun bir an önce o Filistin'deki olayların bitmesi için, bu malum ülkenin durdurulması için harekete geçmeniz gerekiyor. Yani bizlerle anlaşma yapıyorsunuz ya, bugün bütün millet olarak, halk olarak biz sizi izliyoruz. Neler yaptığınızı görüyoruz. Eğer bir an önce harekete geçmezseniz, bu mazlumların çektikleri sıkıntıları bitirmezseniz ne olur? Yarın bir gün bizden beklediğiniz desteği göremezsiniz. Yani bütün İslam aleminde, bütün Müslümanlardan, halktan hepimiz bugün yaşanan olayları izliyoruz. Yani sen Putin gitti Kur'an-ı Kerim'i alıyor, öpüyor, başına koyuyor falan. Böyle şeylerle bizi ikna edemezsiniz. Yani buradan o mesajı da verelim ki bazı şeyleri anlasınlar. Kimse affedersiniz salak değil arkadaşlar. Bütün yaşanan olayları görüyoruz ki senin Kur'an-ı Kerim'e zaten dokunmaman lazım. Kur'an-ı Kerim'in içinde ayet-i kerime var. Bu kitaba yalnızca temizler dokunabilir. Onun için hiç böyle blöflere, numaralara gerek yok. Dediğim gibi siz bizi bilirsiniz, biz sizi biliriz. Madem ortak bir düşmana karşı mücadele vereceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde bunları bildiriyor bize. O zaman nasıl biz sizinle anlaşmalar yapacaksak sizin de bizimle anlaşmalar yapmanız lazım. Müslümanlara burada şu andaki dünyadaki zahiri gücünüzü kullanarak yardımcı olmanız lazım. Eğer en kısa zamanda bu yardımı ulaştırmazsanız biz bunu halk olarak, millet olarak, Müslümanlar olarak, bütün dünyadaki Müslümanlar olarak görürüz.
Ve bu yapılanları unutmayız yani. Unutmayız, ne olur? Yarın bir gün hiç ummadığınız anda bizden desteği kaybedersiniz. Bu konular hakkında yine detaylı videolar yapacağız inşallah. Şimdilik bu tatbikatı izleyelim. Bakalım neler olacak, ne gibi mesajlar verecek, bizim ülkemiz nasıl bir açıklama yapacak onlara karşı. Rabbim vatanımızı, milletimizi, bütün İslam'ın alemini bu kötülerin planlarından, şerlerinden muhafaza eylesin. Şu an kötülerin yok oluş zamanına girdik. Dediğim gibi 2009 yılından itibaren, 2010 yılından itibaren kötülerin yok oluşu başladı. Dünya elbise değişiyor. Bu kötüler sadece bunlar değil. Nerede? Dünyanın hangi köşesinde? Mahallenizde bile, ülkemizde, vatanımızda, mahallemizde, şehrimizde, çevremizde nerede ne kadar kötü varsa kötülerin sonu geliyor. Altın bir çağ başlayacak biiznillah, Allah'ın izniyle. İşte bu günleri Rabbim ümmet-i Muhammed'i Müslümanlara kavuştursun ve bir an önce bu dünyada yaşanan Müslümanların gördüğü zulmü bitirsin inşallah. Rabbim yardımcımız olsun. İnşallah bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.